Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi derslerimizi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamlat. Amin. Kıymetli arkadaşlar, bugün de cezimin son alıştırmalarını göreceğiz. Dersimize başlamadan önce bugünkü hadis-i şerifimizde Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kur'an'ı öğrenin, okuyun ve okutun. Kur'an'ı öğrenin, okuyun ve okutun buyuruyor Peygamber Efendimiz. Rabbim amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin. Dersimize başlıyoruz. Beyne altta tek nokta. Beyne raybe ray birleştiriyoruz. Raybe hamdü ha mim hamdü yevmi yevmi mi aşağıda olduğu için i sesi veriyoruz. Yevmi aleyhim a ley a ley leyhim aleyhim gayri gayri ri ince okuyoruz esre olduğu için. Gayri gaybi gaybi kablike like esreyle üstün. Kablike ün zile ün zile zile ileyhi iley ileyhi müflihu. Burada da lamın harekesi aşağıda. Müflihu lihu harekeleri sıraya koyuyoruz. Ona göre harflerin sıralamasına göre dağıtım yapıyoruz. Müflihu yunfiku yun yunfiku en zerte en zerte lem le mim lem tunzir lem tüne tün zir lem tün zir zir is istevkade istevkade enfusehum enfusehum Yeş'uru, yeş'uru, yahda'u, yah, fırlatıyoruz. Yahda'u, yekzibü, yekzibü, yubsiru, yubsiru, ya'lemu, ya'lemu, muslihu, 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 lihu, me'akum, me'akum, rabihat, rabihat. Bu biraz C'ye de benziyor ama harekeleri sayıyoruz. Kaç tane hareke varsa o kadar harf çıkartmamız lazım bu kelimeden. Dolayısıyla 4 tane harekemiz olduğu için bu noktayı ayrı bir harf olarak okumamız gerekiyor. Rabihat, rabihat, meselühüm, meselühüm, müfsidü, müfsidü, kemeseli, keme, kemeseli, kemeseli, terakehum, terakehum, terakehum. Bu şekilde bol bol okumaya gayret edelim. Bu dersimizin de sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.